Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Tavuk sofralarımızda olmazsa olmaz ürünler arasındadır. Hem bereketli, hem besleyici, hem de onlarca çeşit yemek yapabiliriz tavukla. Ama özellikle çocukların en sevdiği şekli ise kızartılarak yapılanıdır tabii ki. Şöyle nar gibi kızarmış çıtır çıtır tavuklara kim hayır diyebilir? Ama tabii ki lezzetli olursa. Çünkü kızartırken yanmaması, kurumaması ve yağ çekmemesi çok önemlidir. Peki bunun için ne yapmalıyız derseniz, işte dışarıda yediğiniz kadar lezzetli ve çıtır çıtır harika tavuklar hazırlamak için yapılması gerekenler. Tavuğu mutlaka marine ederek kızartmak gerekmektedir. Bunun için ise buzdolabından çıkardığınız tavuğun oda sıcaklığına geldikten sonra marine edilmesi ve dinlenirken ise buzdolabına kaldırılması gerekmektedir. Marine işlemi için kefir, yoğurt, süzme yoğurt, zeytinyağı ve baharatlar kullanabilirsiniz. Ve mümkünse en az iki üç saat kadar bekletmelisiniz. Eğer dışının kıtır kıtır olmasını istiyorsanız cips, mısır gevreği, galeta unu gibi malzemeler de kullanabilirsiniz. Tavuk kızartırken daha lezzetli olması için tavuk kalça, but ve kanat gibi yağlı bölümleri tercih edilmelidir. Kızartma yapılan yağın yüksek sıcaklıklara dayanan bir yağ olması önemlidir. Genelde mısır özü ya da ayçiçek yağı kullanıyor olsak da şeflerin önerisi yer fıstığı ya da kanola yağı kullanılması yönünde. Bu arada kızartma yaptığınız tencerenin de derin ve kalın tabanlı olması çok önemlidir. Tavukların tamamını yağa birden atarak kızartmaya çalışmayın. Tavukların yağ çekmemesi için ise pişen tavukları hemen bir tabak içine koymadan ince bir süzgecin içerisine alıp orada yağının süzülmesini sağlayabiliriz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.